Sayın Arslan Kab- Kabukcuoğlu, buyurun. Aleyhte.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bütçe görüşmelerinin sekizinci turunda şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlarım. Diyanet İşleri Başkanlığı için anayasamızın yüz otuz altıncı maddesinde genel idare içerisinde yer alan Diyanet İşleri Başkanlığı, laiklik ilkesi doğrultusunda bütün siyasi görüş ve düşüncelerin dışında kalarak milletçe dayanışmayı ve bütünleşmeyi amaç edinerek özel kanunda gösterilen görevleri yerine getirir hükmü yer almaktadır. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde yaklaşık yüz otuz iki bin personeli vardır ve aldı, bütçeden aldığı on üç milyarlık payla dokuz bakanlıktan daha da güçlüdür. Öncelikle şunu söylemek zorunluluktur. Diyanet İşleri Başkanlarına Sayın Cumhurbaşkanı, başkanların bilim ve vicdanlarına göre değil de kendi istekleri doğrultusunda çalışmasına izin veriyor gibi durmaktadır. Bu amaca yatkın kişileri başkan yapma eğilimindedir. Örneğin Diyanet İşleri Başkanı'nın görevden alınmasında bir tarikat etkili olabilmektedir. Bir imam hükümet yanlısı görüş belirtmediği için görevinden alınabilmektedir. Sosyolojik araştırma sonuçlarında da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın durumu iyi değildir. Örneğin iki bin on dört Konda araştırmasında Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan memnuniyet yüzde altmış altıdır. Kadir Has Üniversitesi araştırması verisinde ise Diyanet İşleri Başkanlığı'nın güven derecesi iki bin on yedide yüzde kırk beş iken iki bin on sekizde yüzde kırk üçe düşmüştür. iki bin on yedi yılında Kadir Has Üniversitesi'nde yapılmış olduğu başka bir araştırmada polise, jandarmaya, orduya güven yüzde altmış iken yargıya güven yüzde kırk sekiz, Diyanete güven yine yüzde kırk iki çıkmıştır. iki bin on dokuz yılı Ipsos araştırmasına baktığımızda en güvenilen mesleklerin sıralaması şöyledir. Bilim insanlarına güven yüzde yetmiş, doktorlara güven yüzde elli bir, öğretmenlere güven yüzde elli dokuz, din adamlarına güven yüzde on iki. Beterin beteri var, politikacılara güvense yüzde on bir çıkmıştır. Son olarak artı bir şirketin iki bin yirmi, iki bin yirmi Türkiye gündemi araştırmasında en güvenli kurum sıralaması şöyledir. Türk Silahlı Kuvvetleri için yüzde otuz, Cumhurbaşkanlığı için yüzde yirmi bir, Polis Teşkilatı için yüzde yedi, siyasi partiler için yüzde üç ve Diyanet için binde yedi, yani yüzde bir bile değil. Maalesef AK Parti'nin siyaset hırsı, siyasi düşünceleri Diyaneti yedi bitirdi.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ülkemizdeki çok parçalı görünümdeki dini dağılımın toparlanması için öncülük etmesi, vatandaşların birlik ve beraberliği için son derece önemlidir. Geçmişte gördüğümüz inanç anlaşmazlıklarının ortadan kaldırılması polisiye tedbirlerle değil, toplumsal konsensüs ile, konsensüs ile olmalıdır. İşte burada nüfusun yüzde doksan dokuzunun Müslüman olduğu ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı'na büyük görevler düşmektedir. Bizim kültürümüzde din adamlarına güvenilir, inanılır ve sözüne önem verilir. Din adamları dürüsttürler, Rabbimizin kulları için emrettiği şeyleri söylerler. Nasihatları dinlenir. Bu kimlikleriyle din adamları toplumda fazla açığa çıkmayan mikro anlaşmazlıkları çözer, huzursuzlukları giderir ve kırgınlıkların ortadan kalkmasını sağlar. Diyanet İşleri Başkanlığı personeline karşı tarafsız ve liyakata önem veren bir tavra sahip olmalıdır. Diyanet İşleri Başkanlığı hem kendi müktesebatı hem de anayasamızda yazılı şekli ile laiklik ilkesi doğrultusunda bütün siyasi görüş ve düşüncelerin dışında kalarak milletçe dayanışmayı ve bütünleşmeyi amaç edinerek çalışır. Bu unutulmamalı ve yerine getirmelidir ama maalesef günümüzde bunun çalıştığını söylemek çok zor. Bütün siyasi görüş ve düşüncelerin dışında kalmıyorlar. Türk toplumunu daha iyi bir hizmette bulunamıyorlar. Oysa ki Türk toplumuna daha iyi hizmette bulunacak başka bir anayasal kuruluş da maalesef yoktur. Veya Diyanet İşleri Başkanlığı yarattığı güvensizlik ortamında illegal örgütlenmeler topluma hakim olmaktadır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yüz otuz iki bin personeli vardır ama Eskişehir'de yüz seksen din adamı açığı aylarca devam etmektedir. Eskişehirler başka köylere, başka camilere taşınmak zorunda kalmaktadırlar. Yüce Meclis saygıyla selamlarım.